Selam arkadaşlar. Bugün bir tane video çekeceğim. Bu video değişik bir video. Hani mesela ben kendime tarot açtığım zaman sorduğum sorular gibi bir açılım olacak. Küçük bir açılım, çok uzun sürmeyecek. Kolektifi sınırlamak amacıyla neyle ilgili olduğunu hemen söylüyorum. Arkadaşlar bazen bir tepki verirsiniz, bir tepki verirsiniz, bir karar alırsınız ve o konuda aksiyona geçersiniz. Karşı taraf da bunu görür. Bu ciddi bir adım olabilir, ciddiyetsiz bir adım olabilir, her ne olabilirse olsun ama daha çok ciddi, önemli bir adım attığınızı düşünün. Bu karşı taraf üzerinde nasıl bir etki yarattı? Buna bakacağız arkadaşlar. Buna göre izlerseniz sevinirim. Yani aldığınız aksiyon, verdiğiniz tepki karşısında karşınızdaki kişi enerjisel açıdan ve planları açısından, sizinle alakalı planları açısından nasıl bir dönüşüme uğradı, ne düşünüyordu, ne umdu, biraz bunlara bakacağız. Ona göre izlemenizi özellikle bakın. Yani belirtmek istiyorum. Başlamadan önce niyete dahil olabilmek için arkadaşlar topluluklar kısmında da bugün paylaştım. Arkadaşlar ben bu kanala çok emek veriyorum gerçekten de. Tabii ki de emeğimi hepinizin görmesini beklemiyorum. Emek görmek de belli bir potansiyel ister, belli bir işte enerji uyumu ister, vizyon ister. Herkesten tabii ki de bunu bekleyemem ama emeğe saygı göstermeniz benim için önemli. Bu yüzden de artık niyete sadece kanalı destekleyen insanları kabul edeceğim. Siz zaten destek olup olmadığınızı biliyorsunuz. Ona göre izlersiniz. Bir beğeniyi çok görenler var. Bir işte etkileşim içinde bulunmayı, maddi destekte bulunmayı ya da kanala abone olmayı öyle izleyip kaçmak hoş değil. Bunu tekrardan belirtmek isterim. Bu doğrultuda izlerseniz de alma verme dengesine dikkat ederek izlerseniz de ayrıca sevinirim. Zaten ben bu konuda gayet ciddiyim. Benim dediğimde genelde hani gerçektir arkadaşlar. Ben yalancı bir insan değilim. Ya da şey böyle ne biliyor musunuz? Hani rol yapan, tilkilik yapan bir insan da değilim. O yüzden de ne diyorsam doğrudur. Enerjiye dahil olamazsınız zaten. Haberiniz olsun. Şimdi hayatımla oturuyoruz da. Evet, verdiğiniz tepki karşısında nasıl bir tepki aldınız? Nasıl bir reaksiyonla karşılaştınız? Buna bakacağız arkadaşlar.
Tepkiyi verdiniz, ne tepki verdiğinizi sorgulamayacağım. Onu siz biliyorsunuz. Bu arada iş hayatı olabilir, özel hayat olabilir, aileniz olabilir, arkadaşınız olabilir, her şey olabilir. Bunu da göz önünde bulundurmanız ayrıca önemli bu açılımda. Yani sadece sevgilinize, eksinize, aklınızdaki kişi özel bir şey değil. Bir iş olur, bir sosyal hayatta bir aksiyon olur, bir yeri terk etmek olur, bir yere bir yüksek sesle tepki vermek olur. Yani hep böyle bir şeyler düşünün. Yani sizi aşan, her zaman yapmayacağınız şeyler gibi düşünebilirsiniz. Tabii normal daha güncel durumlar da olabilir. Tamamen size bağlı. Ama unutmayın, bir tepki veriyorsunuz ve bakalım karşınızdaki muhataplar ya da muhatap bu konu hakkında nasıl bir enerjiye geçmiş. Bakalım, öncelikle enerjisine bakalım. Tepki verdikten sonra bu kişinin, niyet ettiğiniz kişinin nasıl bir enerji durumuna geçtiğine bakalım. Arkadaşlar takdir kendine attı. Bir tane, yani birkaç tane daha destek almak istiyorum. Kendisini atarsa iyi olur. Verdiğiniz tepki karşısında niyet ettiğiniz kişi sizinle ilgili neler düşündü? Bir tane daha geldi. Ay tanrıçası. Nasıl bir enerjiye geçti bu insan sizinle alakalı? Aldığınız aksiyon karşısında bu insan nasıl bir enerjiye geçti? Başka gelecek olan var mı? Geldi. İki tane daha geldi. Artık yeter. 3-3 tamamladık zaten. Arkadaşlar. Şimdi bu niyet ettiğiniz kişi sizin verdiğiniz tepki karşısında öncelikle bir böyle sizi bir takdir etmiş. Ya da kendini takdir etmiş. İşte başardım demiş olabilir kendisine. İşte kışkırtmayı başarttım, işte tepki vermesini sağladım, işte amacıma ulaştım gibi gibi tavırlar içerisinde bulunmuş olabilir. Yalnız arkadaşlar burada bunun altına bir romantizm kapısı geldi. Şimdi ben bunu böyle yorumlayamayacağım. Çünkü kendi takdiri açısından değil, sizi takdir etmiş. Verdiğiniz tepki her neyse, yaptığınız aksiyon her neyse, bununla ilgili arkadaşlar bu kişi sizinle vallahi gurur duymuş yani. Aynı zamanda böyle sanki kalbi titremiş, kalp çakrasında bir aktivasyon olmuş. Onu söyleyebilirim. Size karşı da bir romantik düşünceleri de olabilir. O kapı açılmış olabilir. Böyle bir hani kalbine etki etmişsiniz desem daha doğru olur. Daha özet bir şekilde. Çünkü birçok konu olabilir bu. Ay tanrıçası 5. Çakra. Bu 5. çakra iletişim çakrası.
Evet arkadaşlar. Boğaz çakrası. Gizemli bir hale bürünmüş. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani her şeyi paylaşmayacağım, bir şeyler gizemli kalsın demiş. Çünkü siz de o şekilde de olabilirsiniz bu anlamda. Bir şeyleri ay ışığında tutmak, karanlıkta tutmak daha iyi olur diye düşünmüş. Ya da konuşmasam, uzak dursam daha iyi olabilir diye düşünmüş. Ama söylemek istediği şeyler varmış. Yani hayır, yapma, gitme, gel ya da işte seni aslında seviyorum işte gibi gibi her ne tepki verdiyseniz hangi konuyla alakalı. Bu bırakamazsın işte kalmalısın ya da gitmelisin gibi gibi her neyse bu. Söylemediği her neyse içinde kalmış gibi görünüyor ve boğaz çakrası aktive olmuş. Yani burada Ay tanrıçası çıktığı için ben bu şeylerin daha gizemli kaldığını, yani söylemek istenenlerin daha gizemli kaldığını düşünüyorum. Zaten tarotta da detaylı bakacağız. Ama böyle yani gizemli kalayım, daha ay enerjilerinde kalayım, söylemek istediğim şeyler var ama bana kalsın gibi bir tavırda olmuş olabilir bu kişi. Kaygı dünya dedi. Arkadaşlar bu kişi özellikle bakın dünya tamamlanmaktır. Yani dünya, dünyevi konularla alakalı. Şimdi bu kişi her neyse, her ne sizin için vasfı neyse bu kişinin arkadaşlar. Bakın bu kişi kendini düşünmüş o aşamada. Bir kendi işlerinin aksaması ya da kendi hayatının aksaması ya da işte sekteye uğraması, bir takım düzenin bozulması hususunda kaygılanmaya başlamış. Onu söyleyebilirim. Yani nasıl artık olacak, ne yapacağım, ne edeceğim diye kara kara düşünmeye başlamış arkadaşlar. Enerjisi bu şekilde. Onu söyleyebilirim. Çok böyle nasıl biliyor musunuz? Duyguları var ama konuşamıyor gibi. Çok önemli bir yere sahip misiniz gibi ya da size ihtiyacı olduğunu söyleyememiş gibi bir şey var. Çünkü duygular etkilenmiş, kalpler titremiş olabilir. Her ne söz konusuysa mesela siz kalbim kırıldı diyorsanız aynı şekilde karşı tarafında kalbi kırılmış olabilir. Yani tamam burada siz takdir ettiğini falan filan görüyoruz. Belki de kendini takdir ediyor. Dediğim gibi planının başarılı olması hususunda örneğin varsayım. Ne olduğunu bilmiyorum. Tepki veren sizseniz karşıdaki insan bu durum karşısında neler düşündü, nasıl bir enerjiye geçti, neler hissetti diye bakıyoruz.
Her neyse bu konu duygusal açıdan kalp titreten, işte sizinle gurur duyan, takdir eden ya da kendiyle gurur duyan, takdir eden yine de o duygular söz konusu olduğunda sessiz kalmayı tercih etmiş bu insan kaygılarıyla baş başa, sizin öneminizin çok büyük olmasına rağmen. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Daha şimdiden 9 dakika olmuş. Bravo bana. <laughs> Yani kısa diyorum, bayağı da uzuyor. Şimdi tepkiyi verdiniz. Karşınızdaki kişi ne tepki verdi? Ona bakalım. Yani içsel açıdan daha çok bakacağım. Dıştan size verdiği tepkiyi siz zaten bilirsiniz. Ama ben içinde neler oldu, nasıl fırtınalar koptu ona bakacağım arkadaşlar. Aslında enerji kartlarımız açıkladı ama bir de buradan bakalım. O kadar önemli ki hani verdiğiniz tepki bu insanda o kadar önemli etkiler yaratmış ki arkadaşlar. Enerji kartlarıyla zaten aynı çıktı. Neredeyse aynı çıktı diyebilirim. Burada tabii ki de şöyle bakın. Ay kartı çıktı, Lovers kartı, The Fool kartı çıktı. Bir kere kalpler kırılmış her ne konuysa. Aldatma olabilir, terk etme olabilir, kalp kırıcı sözler sarf edilmiş olabilir. O kalp bir acımış. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela dediğim gibi enerji kartlarında da sizin kalbiniz acıdıysa karşı tarafın da eş seviyeli kalbi acımış. Diğer başka bir muhatap varsa onun da kalbi acımış. Üçüncü bir kişiler de bu arada söz konusu olabilir. Hepsinin kalbi bir acımış arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Yani yaralanmış. Ve bu hal belirsizlikten kaynaklı. Yani bakın burada bir seçim yapılması gerekiyor olabilir. Yeniden başlanması düşünülüyor olabilir aşkla. Sizinle gerçekten, sizi gerçekten sevmiş bu niyet ettiğiniz kişi gerçekten sevmiş. Hani kalpten etkilemişsiniz. Hani belki de böyle bir yeteneğiniz var. Bunu bilemiyorum. Ama kişiyi kalbinden etkilemişsiniz ve kalbi size aşk duymasına rağmen kırılmış. Sürecin belirsizlikte kalması ve karmaşık bir ortam sebepli. Ya sizinle mutluymuş, öyle söyleyeyim. Yani sizinleyken aslında keyfi yerindeymiş, mutluymuş, kalbi aktif, kalp çakrası aktif olarak sinyal veriyormuş, yanıp sönüyormuş. Yani aktif bir şekilde, düzgün bir şekilde çalışıyormuş. Duygular şelale. Burada Öyle bir şey olmuş ki sanki yeni bir başlangıç konusunda süreç belirsizlikte kalmış. Verdiğiniz tepki karşısında. Yani bir şey başlayacakmış, bir şey başlama aşamasındaymış, bir şeyler yeniden sıfırdan başlamak gibi bir niyetle gündemdeymiş ama ve bu konu aşkla alakalı, duygularla alakalı, severek yapılan belki de bir işle alakalı, bir insanla alakalı olabilir. Bu işte süreç belirsizlikte kalmış arkadaşlar. Yeniden başlangıç süreci bu verdiğiniz tepkiyle beraber belirsizlikte kalmış. Aşk duyulmasına rağmen ve sizinle mutlu, huzurlu bir şekilde hani hissetmesine rağmen, tamamlanmış bir şekilde bolluk bereket enerjilerinde hissetmesine rağmen, sizin de o şekilde hissetmenize rağmen kalpler kırılmış görünüyor. Yani kalplerin kırılmasıyla beraber süreç belirsizliğe girmiş. Burada ikili bir seçim, iki kişinin birlikteliğiyle ilerlenecek bir durum varken, yani ben çift olarak örneğin ilerlenecek bir durum varken burada durum teke düşmüş. Yani 10'ludan 9'a düşmüş diyebilirim. 10 tamamlanmak ya. Burada 9 işte daha kendi başına kalmak durumunda, tek başına idare etmek durumunda kalınmış olabilir. Ama yine de bir başlangıç süreci her an olabilir. Çünkü burada bir aşk söz konusu arkadaşlar. Yani duygular söz konusu, onu söyleyebilirim. Peki yani o zaman neler olabilir diye şöyle bir bakalım. Bu durumla alakalı ne tarz gelişmeler olabilir diye bakalım. Sonra da videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Açılımı sonlandıralım. Kolektif bir açılım olduğunu unutmadan dinlerseniz sevinirim. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. Maddi destekte de bulunabilirsiniz. Teşekkürler butonundan mağazadan alışveriş yapabilirsiniz ve katıl butonundan üye olabilirsiniz. Onu da hatırlatmak isterim. Peki neler olabilir? Yani şimdi böyle bir şey yaşandı. İlerleyen süreçte yakın vadede yine yani gelmekte olan enerjilerde neler olabilir? Onlara bakalım. Arkadaşlar yani bakın Şöyle iyi ki altlarına bir tane daha aldım. Yani size karşı bu kişinin, bu durumun sizin ya da işte muhatabınızın, bu niyet aldığınız kişinin duyguları var. Ya da kişilerin duyguları var. Onu söyleyebilirim. Size yeniden bir fırsat sunacak olabilirler. Gel yeniden başlayalım diyecek olabilirler. Onu söyleyeyim. Adaletin yerini bulması lazım. Burada bir kupa kralı var. Bu kupa kralı muhatap olduğunuz kişilerden biri olabilir. Ya da aklınızdaki kişi olabilir. Bilemiyorum. Bu kişiyle alakalı sürecin adaletle sonuçlanması gerekiyor ki böyle bir süreçte iş işliyor. Onu da söyleyebilirim. Bir aile ya da bir birliktelik içerisine yeniden girmek hususunda siz alternatifleri de değerlendirmek kaydıyla yine de bu hani bir birliktelik yolunda bu iki taraflı bir yorum. Onu da söyleyeyim. Yani niyet ettiğiniz kişi ve sizin için de geçerli. Hem böyle yeni imkanları, şartları yoklamakla, değerlendirmekle beraber yine de bir araya gelmek, tamamlanmak, bolluk, bereket enerjilerinde bir birliktelik tamamlanmak konusu da gündemde olacak. Yani bu kişiyle alakalı süreçte ya da kişilerle alakalı süreçte ya da işte bir kurum olabilir, her neyse. Bu tamamen size bağlı. Ya da şöyle bir şey olabilir. Aileniz gibi gördüğünüz bir kişi ya da bir çevre, o da kalmak koşuluyla yeni yeni imkanlar, potansiyeller, kişiler değerlendirecek olabilirsiniz sürecinizde. Onu da belirtmek isterim. Burada dikkatimi çeken iki tane majör arkana kart var. 4 tane gösteriyorum. İki tane majör arkana kart var. Bir tanesi adalet, bir tanesi de yeniden başlangıç. Arkadaşlar bu her neyse bu konu yeniden başlamak durumunda kalabilir. Adaletin yerini bulduktan sonra yeniden başlanması söz konusu olabilir. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Çünkü buradaki iki tane majör arkana kartı aslında sürecin bu şekilde başladığının da ve devam ettiğinin de bize kanıtı niteliğinde, onu da belirtmek isterim. Evet arkadaşlar, açılımımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayalım. En azından beğenelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.